Herkese merhabalar arkadaşlar. Analitik geometri konusuna nasıl çalışabilirim hocam dediniz. Bizler de sizlere kulak veriyoruz. Bakalım nasıl çalışabiliriz? Size Dinamo Soru Bankası'ndan arkadaşlar analitik geometri konusuna nasıl çalışılır taktiklerini vereceğim. Toplanın. Şimdi bakın ne demiş? Unforgiven demiş ki hocam analitik konusunda taktik verebilir misiniz? Bununla alakalı bir video hazırlasanız süper olur. İşte seni dinledik, hazırlıyoruz. Şimdi sıkı durun arkadaşlar. Analitik geometri konusu bizim için aşırı derecede önemli. Bir kere on ikinci sınıfta size çok lazım olacak. Eğer on ikinci sınıf ya da mezunsanız zaten kıymetini sizler de biliyorsunuzdur benden daha iyi. Ve analitik geometri konusunda bakın kitabı açtım, iki nokta arası uzaklıkla başlıyor. Bakın bazı şeyleri bilmeden bunu öğrenmeniz mümkün değil zaten. Analitik geometride bir kere iki nokta arası uzaklığı bileceksin. Yalnız hemen şunu kenara almak istiyorum. Hocam iyi güzel söylüyorsunuz da ne yapacağım ben? Şimdi siz gidiyorsunuz bak formül ezberliyorsunuz. Analitik geometrideki iki nokta arasındaki uzaklığın formülü, a buyur ben sana yazayım. Bunu ezberlemeye çalışıyorsun. Ben sana videolarda bunu anlatmıyorum ki zaten. Dedim ki arkadaşlar bırakın bu işleri ya. Bunların Türkçesini bilin. Matematiği Türk diline çeviremezseniz, Türkçe'ye çeviremezseniz zor kavrarsınız. Zaten kendi başına bir dil matematik. Dolayısıyla burada şunu, şu yorum yapmanız gerekiyor iki nokta arası uzaklık için. Ha tamam formül verdik de şu ne? Bu apsisler arasındaki fark. Apsisler arasındaki fark. Bunun karesini alacaksın demek ki. Bu ne? Ordinatlar arasındaki fark. Bunun da karesini alacaksın ve bunları toplayıp karekökünü alacaksın. Asıl senin bilmen gereken Türkçe ifade bu işte. Burada da karşımıza bazen özel üçgenler çıkıyordu. üç dört deyince beşi yapıştırman lazım. beş on iki deyince hemen hipotenüsünü bana söylemen gerekiyor. sekiz on beş deyince hipotenüsünü hocam on yedi demen gerekiyor. yedi yirmi dört deyince hocam yirmi beşi yirmi beş bunun hipotenüsüdür demen gerekiyor. Kısacası analitik geometrinin öğrenilebilmesi için bizim ekstra başka konulara biraz biraz ihtiyacımız var. Önce Türkçeleştirme muhabbetini çok iyi öğrenin arkadaşlar. Zaten ben size dersleri anlatırken formül böyledir, şöyledir demiyorum hiçbir zaman. Bunun nereden geldiğini sürem el verdiğince tabii ki açıklamaya çalışıyorum. Burada süre de bizim için çok önemli arkadaşlar. Ve Türkçeleştiriyorum size. Bakın buradaki olayı lütfen iyi, iyice anlamamız gerekiyor. İyi kavrayalım. Devam edelim bakalım. Süveş kanalına hoş geldiniz isimli arkadaşımız. Anlattığınız içten dıştan bölmeyi anladım ama yine de yapamıyorum hocam diyor. Bu öğrencilerimizin çok sık e, rastlaştığı bir durum. Arkadaşlar bir konuyu anlamışsanız ve yapamıyorsanız olayı çok basittir. Hemen bakın açalım. İçten ve dıştan bölme. Dikkatle izle, ben sana burada şunu anlattım konu olarak. Dedim ki burada oran orantı kullanacağız içten ve dıştan bölmede. Arkadaşlar eğer bu konuyu biliyorsanız ve oran orantıda zayıfsanız, yani hızlı bir şekilde oran orantı yapamıyorsanız tabii ki bu konuda zorluk çekeceksiniz. O zaman yine aynı kapıya çıkıyoruz. Matematikte bazı konuları e, kavrayabilmek için, mesela A konusunu kavrayabilmek için bunun yanında alt şeylere ihtiyaç duyarız. Bunları iyi bir şekilde kavramış olmamız lazım. Eğer bunlardan bir tanesi eksikse maalesef ki burada da konuda da eksik çıkıyor. Mesela içten dıştan bölme için hemen size basit bir örnek yazmak istiyorum. A sayısı, A sayısı diyorum. A noktası eksi ikiye bir olsun, tamam mı? Şurada bir tane B noktası var. B noktasında değeri üç virgül kaç olsun? Şöyle dört yapalım daha doğrusu. dört virgül eksi bir olsun.
Sonra ben C noktasına ulaşmaya çalışacağım. Adam size demiş ki burada işte A C'yi e, A B'ye oranlarsanız üç bölü iki gelsin. Yani dıştan bölme. Peki ben burada C'yi nasıl bulacağım? Sevgili arkadaşlar önce şunu bilmeniz gerekiyor. Bak bunu soruya aktaramazsan zaten hiçbir şey bilmiyorsun demektir. Bu buradaki x'e karşılık geliyor gibi düşünülebilir. Dolayısıyla hemen bunu diyeceğim ki A C o zaman üç katsa A B de iki katsa buraya kat kalır. Ha, demek ki bunu aktardıktan sonra olay başlıyormuş. Peki bundan sonra ne yapıyorduk? Eksi ikiden dörde kaç çoğalmış? altı çoğalmış. Bak iki katta altı çoğalıyorsa bunları zihinden yapman lazım. Katta kaç çoğalır diyeceksin. Katta da tabii ki üç çoğalır. O zaman burası yedi olacak diyebilirsin. Sonra birden eksi bire iki azalmış. iki katta iki azalıyorsa bir katta bir azalır. O zaman bundan bir çıkaracaksın. Hemen buraya lang diye eksi iki yapıştıracaksın. Kısacası burada içten dıştan bölmeye gelene kadar aslında alt birimler var. Oran orantı var arkadaşlar. Bunların soruya geçirilmesi var. Dikkat var. Sizin matematik özgeçmişiniz var. Her şey var. Bu yüzden sana Süreç kanalına hoş geldiniz arkadaşım. Sana tavsiyem alt birimleri güçlendir, temeli güçlendir. Ondan sonra konuların üzerine zaten binayı çıkmaya başlayacaksın. Bu temelin üzerine daha doğrusu binayı çıkmaya başlayacaksın. Merve demiş ki, hoş geldin Merve. Daha detaylı bir analitik videosu gelir mi? Merve biz her sene abartmıyorum. Analitiği böyle icik cicik icik cicik anlatıyoruz zaten. Aa şuralara bir yerlere arkadaşlarımız kartları bırakır. Siz de oradan izlersiniz. Ben bu sene arkadaşlar size pratik can alıcı yerlerini gösterdim. Sonra da tutup bu kitaptan size ödev vermiştim zaten. Bakın iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Bir kere bunları çok iyi bilmeniz lazım. Eğim, iki noktası bilinen doğrunun eğimi ve arkadaşlar doğru denklemi yazabiliyor olmanız gerekiyor. Eğer bu konuda, daha doğrusu bu sınıfta doğru denklemi yazmayı öğrenemezseniz zaten sıkıntı çıkıyor, sorun çıkıyor ve uzaklık. Bundan sonra analitik bitti işte. Bu kadar. Yani eğim bileceksin, iki nokta arası uzaklığı bileceksin, doğru denklemi yazmayı bileceksin, uzaklık almayı bileceksin. Bunlar bizim için çok önemli ve yeterli. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Sonrası geri, geri kalan daha doğrusu senin matematik altyapınla, senin heybende, matematik heybende ne biriktirdiğinle alakalı. Onu ne kadar fazlalaştırırsan, o heybeyi ne kadar şişirirsen böyle, tamam mı? O kadar konuları iyi öğrenirsin, o kadar iyi uygulayabilirsin. Zaten kitapta yeterince soru da var. En sonunda da yazılı sorular vardı. Ben size yazılı hazırlık videoları hazırlarken de ne yaptım? Konu anlatımı yaptım. Pratikçe ondan sonra soru çözümüne geçmiştik arkadaşlar. Burada da yazılı hazırlık sorularını çözerek sizler pratik bir duruma gelebilirsiniz diye söylemiş olayım. Evet, analitikle ilgili sorularınıza cevap vermeye çalıştık. Günün ödüllü sorusuna gelelim. <laughs> Şunu kaldıralım şöyle. Ödüllü sorumuz, siz hangi konuda sıkıntı yaşıyorsunuz? Hemen bunları yorumlar kısmına bir yazın. Onlarla ilgili sizin derdinize derman olmaya çalışalım. Hepiniz kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Videolarda görüşmek üzere.